Niye her şey ölüme dayalı diyor? Misalen insanın yaşaması için hayvanın, hayvanın yaşaması için bitkinin ölmesi gibi. Bir bakıma hakikaten bakıldığı zaman denizlerin dibindeki protein çorbalarından denizlerin yüzündeki balıklara kadar, hatta küçük balıklara, küçük balıklar büyük balıklara, büyük balıklar da insanlara adeta yem olmak için bir kavsi uruç çizmektedirler. Sanki bir canlının yaşaması için maddecilerin dediği gibi hayat cidalden ibaret, bir kısım kimseler ölecek, onların enkazlarını başkaları kullanacak. Bu varlık aleminin bir köşesinde cereyan etmektedir haddi zatında. Fakat muvakkattır. Bir canlının cesedi üzerinde yeni tüfeyli canlılar, parazit canlılar meydana gelir, vücut bulur. Onun varlığını ganimet bilir, yaşarlar. Fakat bu bir tamamıha o canlının inkırazı, yok olması, ademe mahkum olması demek değildir. Bunda biz Cenab-ı Hakk'ın hiçbir şeyi israf etmeme cilvesini görüyoruz. İnsan dünya hayatında veya bir canlı dünya hayatında vazifesini bitirmiş, kendisinden alınması lazım gelen fotoğrafları aldırmak için pozlar vermiş, resimler alınmış, Allah'ın varlığına, sıfatlarına, isimlerine aynı olmuş, ikmali vazife etmiş. O gidiyor ki arkadan gelenler vazife alsın, onlar da arzı didar etsin, onlar da görsün ve görünsünler. Onun için gidiyor. Bir vazife için dünyaya gelmiş. Asker olarak gelmiş, vazifesini yapmış, terhis olmuş gidiyor. Ama Allah öyle Allah ki hakimi mutlak. Abes iş yapmıyor Allah. Bir şeyden çok şeyler yapıyor Allah Celle Celaluhu. Vazifesini bitiren insanın veya sair varlıkların cesedinde bu defa başka türlü cilve-i esmasını gösteriyor. Hayata çok ehemmiyet veriyor. Kurtlar yaratıyor, böcekler yaratıyor, tüfeyliler, parazitler vücutta meydana getiriyor. Onlarla da Esma-i Hüsna'sının, kutsi isimlerinin başka şekilde cilvelerini gösteriyor. Fakat bu hem onlara hayata mazhar etme bakımından ehemmiyetlidir. Hem de öteki varlık, o vefat eden varlık, yeni canlılara menşe olması bakımından ehemmiyetlidir. Yani onun cesedine dahi Allah iş gördürüyor. Onun cesedinde dahi bir kısım esmanın cilvelerini gösteriyor. Bunda esasen yadırganacak bir husus yoktur. Fakat asıl sorunun temeline gelince, mahiyet itibariyle bir şey yok oluyor, öbür şey var oluyor gibi geliyor insana.
Halbuki şöyle bir şey desem ben size. Ayaklar altında çiğnenen bir hücre tasavvur edin. Bu payimaldır bizim eski tabirle. Pay zaten ayak demek. Pa. Ayaklar altında çiğnenen bu hücre alınsa, ezilse neyse ayak altında çiğneniyor. Ama kendine has hüviyetiyle, yine mahiyetiyle değirmenden geçirildikten sonra, ezildikten sonra daha ulvi bir mahiyet verilse, ayrı bir yerde, daha âli bir makamda kendisine bir hücrelik bahşedilsin. Veya daha açık böyle herkesin anlayacağı bir şeyle diyeyim. Buğday bir hücredir esasen. Bir tane bir hücredir. Yığın yığın hücreler var bir başakta. Bunlar bir bakıma, af buyurun, hayvana yem olur. Sonra düşer orada toprakta çürüyüverir. Bazen de bazıları bitiverir. Ama bir de insan tarafından tenavül edilir bu. Alınır, yenir bu. İnsan tarafından yenmesi şöyle dursun, bir canlı tarafından yenmesinde dahi bir terakki vardır bunun. Yani nebati mertebeden hayvani mertebeye intikal etmiş demektir. Yani sadece kendi sahasıyla alakadar olan bir varlık olmadan, artık daha geniş bir dairede duygularıyla, kabiliyetleriyle alakadar olan bir varlığın vücudunda yerini almış, onun gözüyle görür, kulağıyla işitir, ağzıyla tadar, onun hisleriyle, duygularıyla hisseder ve duyar hale gelmiştir. Demek ki daha dum bir mertebeden daha seviyeli bir mertebeye çıkarılmıştır. Dağdan alınmış bir taşın bir abidede kullanılması gibi yontulmuş, biçilmiş, daha tatlı bir hüviyet kazandırılmış ve mükemmel bir binada kullanılmış gibi bir şey vardır. Ve sonra bu hayvan, affedersiniz, kesilse insanlar tarafından eti yenilse bu hayvanın, hayvan da esasen şamil bir şuuru olmadığından, muhit bir ilmi olmadığından, eşya idrak eder, terkip yapar bir idrak olmadığından, yine belli bir sahada sınırlı bir hayat yaşamaktadır. Halbuki hayvanın eti, hayvanın hücreleri insanlar tarafından yendiği zaman insaniyet mertebesine terakki etmiştir. O er geç yok olacaktır ama insaniyet mertebesine terakki etmiştir. Binaenaleyh bunda esasen o hayatiyetini sürdürmek için öbürünün yok olması şeklinde değil de belki aşağıdakinin daha üst bir mertebeye çıkması için bir çırpınışı, bir miracı, bir kavsi urucu müşahede etmek mümkündür. Hatta bir insanı kamilin vücuduna gelinceye kadar bu, belki bir hakikatin bir yüzü olarak, belki her şey insanı müminin vücudunda er geç zerratı asliyesiyle belki vücut buluyor veya insanı kamile hizmet edebilecek bir duruma geliyor. İşte bu duruma gelebilmek için her şeyde bir çırpınış, bir cehd, bir mücahede görüyoruz. İnsanın cennete girmesi için şehadet koridorundan geçmesi nasıl zaruri bir bakıma veya bir kısım meşakkatlere maruz kalması nasıl zaruri bir bakıma, aynen öyle de onun insaniyet mertebesine çıkabilmesi için bir kısım cenderelerden geçmesi, dar koridorlardan geçmesi, bir kısım sıkıntılara maruz kalması herhalde kendi arzu ve iştiyakıyladır, isteğiyledir. Ama su götürür bir şey tabii bu. Yorulduysanız bırakayım, yoksa bir iki soruya daha. Siz bir iki dakika istirahat buyurun, ben de şu biraz rica etsem böyle açık yazsalar soruları. Zorluk çekiyorum esasen.